Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada size güzel bir bilgiyle ilgili paylaşımda bulunacağım. Bu hafta sizlere zeytin yaprağı ile ilgili güzel bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı, beğeni butonuna da basarak beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Zeytin yaprağı çayı nasıl yapılır? Zeytin yaprağı çayının faydaları nelerdir? Neye gelir? Zeytin yaprağıyla zayıflayabilir miyiz gibi konularla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Zeytin yaprağı kurutularak çay yapıldığında vücutta pek çok fayda sağlayabilen bitkilerden bir tanesidir. Bununla beraber bağışıklık sisteminde de oldukça önemli yer ve yarar sağlamaktadır. Doğal bir metot olmasından ötürü maddi açıdan da çok ekonomiktir. Kilo sorunu olanların zeytin yaprağı çayını tüketmeleri sonucunda olumlu sonuç aldıklarını belirtmek mümkündür. Zeytin yaprağı çayı kilo şikayetlerinden muzdarip olan kişiler için birebir etki sağlayabilecek bir çaydır. Aynı zamanda zeytin yaprağı çayı nasıl yapılır? Zeytin yaprağı çayımız aktarlarda bulunmanın yanı sıra kişi evde kendi kendine kurutabilir. Yani varsa bulunduğunuz bölgede zeytin ağaçları buradan kurutup kendinizde kurutulmuş yapraklardan bir yemek kaşığı kadarını bir su bardağı kaynamış suya atmak ve 10 dakika demlenmesini beklemek önemlidir. Ardından süzerek zeytin çayı, yaprağı çayı tüketilebilir. Etkisinin görülmesinin ardından gün içerisinde 3 bardağa kadar tüketilebilir. Zeytin yaprağı çayının faydaları açısından beden sağlığımıza birçok etkisi bulunmaktadır. Zeytin yaprağı bağışıklık sistemini güçlü hale gelmesine yardımcı olan, aynı zamanda antibakteriyel özellikleri bulunan, vücuttaki bakterilerin atılmasına yardımcı olan doğal bir bitkidir. Mantar oluşumunun önüne geçilmesinde yine yardımcı olabilir. Hücrelerin yenilenmesini sağlar, sindirim sisteminin rahatlamasına destek olur, enerji verir. Kronik yorgunluğa çözüm yönünde zeytin yaprağı çayından faydalanabiliriz. Kronik yorgunlukta özellikle kilo verdirme özelliğinden dolayı vücuttan yorgunluğun atılmasında da yine yardımcı oluyor. Erken yaşlanmayı engellemede, yaraların hızla iyileşmesine destek olmada çok fayda sağlayabiliyor. Zeytin yaprağı alerjilerin azalmasında da destekleyicidir. Ateş düşürücü özelliğinden dolayı da içilebilir. Kan akışının arttırmada destek olur. Antioksidan özelliğiyle özellikle karaciğer, meme ve prostat gibi rahatsızlıklarda da destekleyicidir. Merkezi sinir sisteminin korunmasında yardımcı olur.
Özellikle inflamasyon riskinin azalmasından dolayı sindirim sisteminde olumlu etkileri bulunur. Kilo vermede yardımcı olur. Kanser riskinin azalmasında ve en aza inmesinde yardımcı olur. Mikroorganizmaların büyümesini önler. Kalp sağlığını destekler. Kan basıncının düşmesine yardımcı olur. Aynı zamanda hücre hasarını ve oksidasyonunu engeller ve hücreleri yeniler. Serbest radikallerin yok edilmesinde yardımcıdır. Bağışıklığı güçlendirir. Diyabet yani şeker rahatsızlıklarında iyi bir destektir. İltihabın azalmasına yardımcı olur. Tip 2 diyabet tedavisinde iyi bir destektir. Uçuklara iyi gelir. Kemik sağlığına fayda sağlar. Herpes gibi sorunlarda da yine yardımcı olur. Özellikle Parkinson ve Alzheimer'a karşı da iyi bir destektir. Enerji verici özelliğinden dolayı beynin işlevselliğini arttırır. Kan basıncını düşürür ve yüksek tansiyonu önler.